Bin aydan daha hayırlı Kadir Gecesi, ilk vahiy, ilk emir, Nur Dağı'ndaki Hira Mağarası ve tüm bunlar örnek alınarak inşa edilen bir cami. Üstelik bu cami yer altında.
Büyükçekmece'de bulunan bu cami Hira mağarasındaki gibi dizayn edilmiş. Yukarılardan ışık sızıyor güneş vurduğu zaman.
Yolunuz Büyükçekmece'ye düşerse eğer bambaşka mimarisiyle dikkat çeken ve yer altına inşa edilen Sancaklar Camii'ni mutlaka ziyaret edin.
Son peygamber Hazreti Muhammed Mekke Nur Dağı yakınlarında bulunan Hira mağarasında 40 yaşlarında inzivaya çekilmiştir.
Caminin merdivenlerinden indikçe dış dünyanın karmaşıklığından uzaklaşıyor. Toprak altına yapılan bu camide bu dünyadan ayrı başka bir dünyanın daha olduğunu, yani ahireti hatırlıyorsunuz. Yarın gece bin aydan hayırlı mübarek Kadir Gecesi. Bu camide Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in Kadir Gecesi'nde ilk vahiyi aldığı Mekke Nur Dağı'ndaki Hira Mağarası örnek alınarak tasarlanmış.
Büyükçekmece'de bulunan bu cami Hira mağarasındaki gibi dizayn edilmiş. Yukarılardan ışık sızıyor. Güneş vurduğu zaman aradan böyle ışık sızıyor ve secdeye dönerek burada ibadetinizi yapabiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Ekstra bir aydınlatma yok. Sadece güneş ışınlarıyla aydınlanıyor. Son derece şık bir şekilde mimari edilmiş.
İstanbul'un Trakya'ya açılan yüzü Büyükçekmece'de bulunan bu cami, sade ama şık tasarımıyla insanı ibadete davet eden bir tarza sahip.
Buraya geldiğiniz zaman o ambiyansı, o atmosferi yaşıyorsunuz. Oldukça şık, sade ve görülmeye değer bir cami. Büyükçekmece ilçesi sınırlarında bulunan bu cami gelip siz de ziyaret edebilir. Burada ibadetinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Bu caminin İslam felsefesinin temeli olan tevazu kültürüne uygun bir mimarisi var. Dikdörtgen mimarisi, özel led ışıkların yanı sıra mihrap duvarından süzülen gün ışığıyla aydınlatılan kayrak ve bazalt taşları kullanılarak inşa edilen bu camide hiçbir kimyasal boya kullanılmamış. Tüm sadeliğiyle görenleri kendine hayran bırakıyor.